Şebnem gelmedi.
Bir işi çıkmış. Öğleden sonra İstiklal'e gelecek.
Bir ara hatırlattı, gönlünü alayım onu. Bir tarafta şeytan, öbür tarafta melek. Her gün sınarlar insanı. Ama bazen, bazı günler ikisi de paydos verirler. Öyle günlerde hep kötüler kazanır. Duymayacağımı mı sandın?
Duymanı göze almayacağımı mı sandın?
Soracağım bir şey varsa bana sor.
Doğruyu söylesen soracağım bir şey de olmaz. Ama ben bilirim sizin gibileri. Saklarsınız kendinizi.
Haklısın. Sen beni hiç tanımıyorsun Ali.
Oğlum, asıl sen beni tanımıyorsun.
Çok emin olma. Belki tahmin ettiğinden daha iyi tanıyorumdur.
Madem tanıyorsun bilirsin. Düşmeyeceğim yakandan. Köpek gibi takip edeceğim seni. O pahalı arabaların, güzel kokuların sökmez bana. Ben senin alttaki o varoş kokunu alırım. Ben senin o yamalı gömleğini görürüm. Delik ayakkabını görürüm. Niye biliyor musun? Çünkü kardeşim. Çünkü biz biliriz birbirimizi.
O zaman dostacı söyler Ali. Sen bana erişemezsin. Bu taraf birinci sınıf. O taraf ayak takımı. Bu tamirci çırağıyken de öyleydi. Güvenlik şefiyken de öyle.
Anlaşıldı. Bu konuşmayı başka bir gün bitireceğiz. O gün ben seni ağırlayayım, bir şey ikram edeyim. O gün hatırlat da sohbete tam bu kaldığımız yerden devam edelim.
Şimdiden sözleşelim. Bir gün seninle bir kapıyı açacağız. Bir odaya gireceğiz. Ne istiyorsan konuşacağız.
Söz mü?
Günaydın Bahar. Tabii. Tabii gelirim seve seve. Tamam canım, görüşürüz. Daha sonra devam edelim. Bahar kahvaltıya davet ediyor. Şimdi gel derdim ama aile içi geleneksel bir şeymiş. Uygunsuz kaçar.